Arkadaşlar katil kim oynayacağız? Burada benim arkadaşım Ekrem. O kameraman oldu. Çünkü o katil. Gördüğünüz gibi. Benim yüzüm de burada. Ne bak şu. Kaç gündür benim yüzümü görmüyorsunuz. Çünkü Minecraft videosu atmadım. Evet. 100 bin olmak için abone olun.
Arkadaşlar bir de Arkadaşlar biz
Daha durun. Daha 400. Daha 420 adı abonedeyiz.
Arkadaşlar biz Miko TV'ye atıyoruz. Şey atmıyoruz.
Kerem Ekrem.
Nurdi, ay Nurdi diyorum ya.
Bu onun hesabı da.
Nuray Gundogdu'ya atmıyoruz.
Evet, o çoktan silinen kanal. Sildim onu kız kanal olduğu için.
Arkadaşlar.
Evet, sildim. Onu izleyen varsa görüntüleme. Hemen şey yap. Videoya katılalım mı? Eko katil kim?
Eray.
Ya yapma.
Tamam hadi oynayalım hadi.
Tamam. Ekrem'den kaçacağız. 5 saniyem var.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Arkadaşlar şimdi şuradalar. Gelin lan. Öldü. Tamam. Tekrar olayım mı?
Şimdi Ilgaz.
Hayır, ben olamam. Ben olayım. Tekrar. Ben güzel oluyorum.
Tamam. Durun ben.
Ona kadar sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5,
Gel gel.
Arkadaşlar.
Gelmiyor. Koş lan. Hızlı biraz.
Arkadaşlar kaydıraktan başlayacağız.
Buradan gördün mü? Ben bu taraftan. Ayaz sen bu taraftan. Bir kız. Ben bu taraftan. Orada! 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 Göstermeyin, aşağı inin. Orada! Orada!
Geliyorum. Arkadaşlar.
Neredeler acaba? Onlar. Aa!
Bana oyun düşün kafam.
Ne oldu?
Kafamı çarptım galiba, kanıyor. Bir baksana.
Bakalım. Hayır, yok bir şey.
Ha, o zaman şişecek bu. Ben de artık sizinle beraber katilim.
Evet arkadaşlar.
Ama Eko kameraman hala.
Öldün.
Ben de onunla beraber katilim. Şimdi Ilgaz'da sıra.
Hayır, olmayacağım ben.
Tamam, gene Eko'da. Biz ikimiz katiliz o zaman.
Tamam, git.
Sen?
Biz 10'a kadar 10 12'ye kadar.
Ay olmaz.
Ben de ikimiz
Masum olalım. Hayır. İkimiz.
Küstüm.
Hayır, bir, iki.
Hayır, o zaman 50'ye kadar.
Tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25.
1, 2, Arkadaşlar biz saydık gibi yapalım.
Evet. Tamam, bu videoyu izlemek için orada mı? Gel şurada birazcık uzaktan ona çekelim.
Arkadaşlar.
Şu tarafa gitmeyelim mi?
Nerede acaba?
Nerede? Gel lan.
Arkadaşlar Kerem Ekrem kanalına da abone olun.
Evet. Arkadaşımın kanalı.
Benim kanalım. Arkadaşlar Moğol'un bir sürü sezonları gelecek.
Evet. Biz hep Millet Bahçesi Parkı'na geleceğiz. Bilenler orada!
Aa! Aa orada. Aa! Yakaladık arkadaşlar.
İlk top hayır yakaladı. İlk top ben buna baktım. Başla.
Şuradalar ya.
Şuradan radyodan müzik açmışlar. Bir göster. Evet arkadaşlar. Ne alakaysa. Evet ya. Kızlar arkadaşlar durun. Kızlar Keko'ya dönmüş lan. <laughs> Keko şarkısı açıyorlar bize. Evet. Orada orada. Çabuk yakala! Abone sayısı! Nerede lan? Dur. Orada. Orada görüyorsunuz. Eko orada orada. Arkanda bak. Arkadaşlar Eko elendi. Yoruldu. Gördüğünüz gibi. Video kaç dakika bir bak. Bu video bu kadar yeter. Biz gelemedik. Part 2'sinde biz yeneceğiz arkadaşlar. Söz. Ama abone olun lütfen. Daha sadece bir kişi abone oldu lütfen. Hadi bay bay.